Evet değerli evet. kardeşlerim. Değil Resulullah sallallahu aleyhi, aleyhi ve sellem de. Efendimizin Sabi. Sabi burada istir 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 gelirdin. istirahat ettiği istirahat ettiği ve Resulullah Efendimizin burada belki beton dökmüşler ama burayı kafasını dayadığı ve ayaklarının burada ortopedik halinde Peygamber Efendimizin yanağı ve dişinin kırıldığı bölümlerde tedavi edildiği ve ondan sonra gel ya Resulallah diye çağırdığı ve bu mağaranın içerisine girdiği şu burada şu görmüş olduğumuz mağaranın içerisinde istirahat ettiğini ve şu görmüş olduğumuz e, oyup olan yer Ya Resulallah suyumuz kalmadı abdest alamıyoruz deyip Resulullah Efendimizin elini buraya parmaklarını sokup buradan suyun fışkırdığı, burada istirahat ettiği ve buradan sonra devam edip abdestlerini aldıktan sonra şu mescit istirahat mescidi bir ikindi vakti burada namazları kıldığı, namazlarını hesabıyla beraber kılmış olduğu, bu Osmanlı bunu yapmış ama yıkmışlar kıldığı şu istirahat mescidi burası ve ardından devam eden ardından devam eden bu karşıdaki mağarada istirahat ettiği şu anda ve bunun üzerinde de keçilerin her sabahleyin bu mahallenin kişileri Peygamber Efendimizin istirahat ettiği ve burada girdiği mağaranın üzerinde gelirler, otlarlar. Burada ne var diyeceksiniz? Hiçbir şey yok ama Allah bunlara gizli bir yiyeceğini buraya verir. Şu anda otlanıyorlar. Görmüş olduğumuz Peygamber Efendimizin şu mağara ve Peygamber Efendimizin saklandığı istirahat ettiği mağaranın üzerinde de keçiler burada değerli kardeşlerim otlanıyorlar ve birazdan da evlerine gidecekler evlerinde sütlerini bu mahallenin sahipleri savacak ve ondan sonra da satacaklar. Her sabah buraya çıkarlar. Belli bir otlama yapıldıktan sonra buradan ayrılırlar bu keçiler. İşte bu da mucizelerden bir tanesi değerli kardeşlerim.